Ne bu? Mektup mu yazdın?
Mektup yazdım.
Ha, hasılat. Bir şey kalmamış bunda.
Sana dedim avukat pahalı dedim.
Ha. Bununla dükkanı açamayız ki.
Bir daha açılış yapalım Atakan.
Ha, açalım Altan açalım. Aynı dükkanı 38 kere açalım. Oldu.
Yapalım yani, benim aklıma başka bir çare gelmiyor. Ay sonu geldi. Bu ay bedava ama bir sonraki ay biz kira ödeyeceğiz. Daha iyi bir fikrin varsa söyle.
Yani dükkanı açmak için para lazım. Para için dükkan lazım. Vallahi çıldıracağım artık ha. Şeytan diyor annenin lafına uy.
Ne lafı?
Ya annem işte sabah sabah yine öyle her zamanki gibi konuştu bana. Diyor ki bak Vildan'ın diyor küçük diyor nikahlanıyor diyor. Vildan'ın diyor taktığı bütün altınlar diyor geri dönüyor diyor. Sen de diyor eğer diyor şey yaparsan diyor sana da diyor döner diyor. Değil kahve dükkanı açmak kahve zinciri kurarsın diyor. Annem işte.
Vildan'ın küçüğüyle mi nikahlanmak istiyorsun Atakan?
Altan benim dediğimden sen bunu mu anladın?
Evet.
Ya benim Vildan'la ne alakam var? Ben bizi diyorum.
Biz
Şimdi biz seninle hani bir aramızda anlaşıp bizimkilere şey göründük ya. Şimdi de diyorum ki acaba yine aramızda anlaşsak da onu daha ileriye işte daha ileri bir boyuta taşısak da aramızda anlaşıp sonra ben kahve dükkanını açsam sen en büyük hayalini gerçekleştirsen. Neydi senin hayalin?
kız boks okulu açmak.
Heh, kız boks okulunu açsan, ben de şu dükkanı açsam, borçlarımızı ödesek. E'si işte 3 ay. Çok değil 3 ay. En geç 5 ay sonra şey yaparız. Yine aramızda anlaşırız. Yürümedi deriz.
Yürümeyen ne?
Yürümeyen işte bizim ilişki diyeceğiz onlara. Senle ben.
He.
Yani işte bizim senle ben. İşte evlilik.
Ya.
<laughs> <laughs>
Ne?
Değil mi? <laughs> Evet gibi bir fikir geldi aklıma ama...
Yok.
Değil mi? Çok saçma, evet. Yani işte <laughs> insanın aklına işte her şey geliyor. Yani annem öyle deyince ben de işte çaresizlikten öyle düşününce işte ondan yani.
Çaresizlikte oluyor demek, evet.
Hayır hayır, çare düşündüğüm için. Yoksa şey yani saçmalıyorum işte. Diyen gitti zaten. Özür dilerim.
Eyvallah.
Dükkanın şeyi için aklımda işte plan.
Pardon.
Efendim!
Motor sizin mi acaba?
Benim.
Ya Atakan! Evlenelim dedi ha?
Yani işte nikah dedi, altın dedi.
E tam evlenelim dedi mi?
Evlenelim dedi ama sonra vazgeçti.
Ya tam demiş işte. <laughs>
Ya dedi mi demedi mi tam anlayamadım aslında.
E peki sen ne diyorsun?
Şimdi işler yoluna girsin. Bizimkisi aşk değil. Bir yatırım ortaklığı.
Ya saçmalama ya.
Kızım altınlar gelsin, dükkanımızı açalım. Sonra biz ayrılırız, yolumuza bakarız.
Sen kabul edecek misin bana onu söyle.
Bak.
Evet diyecek misin bana onu söyle. <laughs> Dur, dur. Siparişler geldi, dur.
Annem sipariş verdi. Gittim aldım, kasadayım. Kartı verdim. Zırt. Yetersiz bakiye. Orada müşteriler bana ekşiyorlar. Hadi abi falan. Ya dedim içimden, insaf be Atakan. Ya bu mudur dedim yani, bu kadar mı? Bir tane indi be. Bir tane indi yani. Ya bu kadar da olmaz.
Oluyor bazen.
Ya ama bize hep oluyor be Altan. Bize hep oluyor. Sorun bu.
Evet, işte sorun da bu. Hep bize oluyor. Biz bu çaresizlikle, bu şartlar altında nasıl aşacağız bu kafeyi?
Ev sahibi zaten 2 gün mühlet verdi.
2 gün neye yarıyor ya 2 gün Atakan? Ne yapabiliriz biz 2 günde?
Yani satarak savarak da olmuyor bu iş. Şuna bak ya. Hayatımızda borç isteyeceğimiz bir kişi kalmadı.
Sinirim bozuluyor artık.
<laughs> Ne?
Mihran'ı da kuruttuk.
Resmen çocuğun hayatına çöktük ya.
Kıyamam ya.
Bak, Selma o imzayı atsa belki yırtarız ha.
Ben sana söyleyeyim, Selma imzayı atmayacak.
Ha. Ben de sana bir şey diyeyim. Mihran da Alya'yla o evde oturmayacak.
Nereden?
Aramızda.
Tamam aramızda.
Ha.
Ne olacak? He? Ne olacak?
Yani bir yol var ama
Ne?
saçma sapan bir fikir.
Olsun.
Ama bak saçma sapan. Yani ya Ato bir git delirdin mi sen dersen.
Yo yo yo.
Hayır yani delirdim çünkü.
Yo.
Artık burama kadar geldi.
Haklısın. Haklı olan sensin.
Ha.
Hı hı.
O yüzden söyleyeyim mi?
Söyle.
Emin misin bak?
Söyle.
Söyleyeyim mi?
Söyle. Söyle. Söyle artık ya şunu.
Bizim kimsenin parasında pulunda gözümüz yok ki.
Yok.
Biz bize ait olanı geri alacağız. Verebilen verebileceği ölçüde. Altınsa altın.
Altın, altın nedir yani?
Aynen öyle. Bak ben borcumu öderim. Kafeyi açarız. Senin boks okulunu açarız.
Atakan. Kaplan Kızlar Boks Okulu.
Evet. Kaplan Kızlar Boks Okulu.
Açar mıyız?
Ya açmaz mıyız ya? Ya Altan ben artık milletten borç harç istemekten bıktım usandım ya. Çalışıyoruz, çabalıyoruz. Yok olmuyor.
Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Olmuyor.
Olmuyor, gerçekten olmuyor.
Altan bize başka yol bırakmadılar.
Bırakmadılar.
O yüzden yapalım mı bir delilik?
Yapalım delilik.
Emin misin?
Eminim.
Yapalım mı?
Yapalım.
Bak, bak son Atakan çılgın fikir.
Son.
Gel evlenelim. Ne diyorsun? Benimle evlenir misin?
Atakan, babamla sakın dik dik konuşma, tamam mı?
Hı. Ya ben senin babana niye dik dik konuşayım ya? Ben şimdiye kadar kime dik dik konuştum acaba? Tamam, olabilir. Yani bazı fevri hareketlerim olabilir. Bir anda patlıyor olabilirim. Ağzıma ne geliyorsa böyle çatır çatır söylüyor olabilirim. Ama tamam, dikkat edeceğim. Merak etme. Babacığına özenli konuşacağım. Tamam. Ya şu kafanı bir kaldır ya. Üzülme artık sen de. Tamam. Bak şu tatlılığa bir bak, şu efendiliğe bir bak.
O yüzüğü çıkar, çıkar o yüzüğü. Bir de babamın tesbihini ver.
Vereceğim, vereceğim. Tesbihini vereceğim, merak etme. Şöyle güzel bir girizgah yapacağım. Sonra da tespihi takdim edeceğim.
Girizgah yapma. Bırak hakim abi konuşsun, tamam mı? Karışma.
Tamam, hakim abi konuşsun. Tamam, hakim abi konuşsun ama bir yerde de sazı bana versin. Ben de bir şovumu yapayım yani.
Şov yapma.
Yahu babanın karşısında hiçbir şey söylemeyeyim mi? Öyle susayım mı? Sonra adam ne der? Ya bu oğlan ne garip hiç konuşmadı demez mi? Ha? Yani bir söz de ben söylemeyeyim mi?
Babamın sözünün üstüne söz söyleme.
Altan.
Babam zor bir insan, biliyorsun.
Tamam. Zorsa zor. Altan. Bizim hangi işimiz kolay ki? Bize her şey zor ama biz her defasında beraber o zorlukları aşıyoruz. Bunu da aşacağız. Değil mi? He? Rahat ol. Tamam. Ağzımı sıkı tutacağım. Efendi davranacağım. Tamam. Bir gül ya. Şşt. He? Şu enerjim bir yükselsin ya. Bir Altan Kaplan ol ya. Kaplan. Altan Kaplan. Hadi. He? Neredesin? Al gardını. Hadi.
Sıkıntı çıkar.
He? Hadi gel gel. Şişt, gel garda gel gel.
Atakan hadi, hadi dalmayayım sana, hadi. Sevmiyorum biliyorsun.
Biliyorum. Bak bir bak. Şişt. Alo. Genco. Neye bakıyorsun?
Baktım birader, ne olacak?
Yok ya kusura bakmayın hanımefendi, ben şey sandım.
Ney?
Öyle yani bizim mahalleden, bizim çocuklar yani bizim mahallenin yengeçlerinden biri sandım da ondan yani kusuruma bakmayın. Bir yardımım olur diye sordum, öyle laf attım.
Niye? Sen muhtar mısın?
Yo. Öyle yani ne bileyim belki bir ihtiyaç vardır.
Ha? İşsizim, iş mi bulacaksın? Ha?
Tamam ya ne ters o yapıyorsun ya.
Hadi ya.
Allah Allah. Tövbe estağfurullah ya. Soruyoruz yani şuna bak. İnsanlara da iyilik yaramıyor ha.
<clears throat> Kusura bakma. Kusura bakma. Birader. Şş.
Bana mı diyorsun?
Ha. Buralarda bir spor salonu varmış, bildin mi?
Spor.
Ha.
Bildim.
Ha. Nerede?
Yani bizim muhitte. Ya öyle işte. Ters oluk yapmayacaksın. Gel. Bak koçum. Şimdi buradan düz gidiyorsun. Tamam mı?
Hı.
Şu ışıkları gördün mü?
Gördüm.
Tamam, o ışıklardan sola doğru yaslan. Bir merdivenler var. Yukarıya doğru gidiyor.
Abi.
Tamam mı?
Şimdi sana göre mi sol, bana, benim solum mu? Sana göre mi sol, bana göre mi sol?
Ya sol işte ya. Orada merdivenleri gördüğünde artık hangi yöndeysen ne bileyim ben merdivenleri anlarsın herhalde merdiven.
Anlarım.
Tamam oradan çık yukarı doğru. O zaman işte bizim muhite girmiş oluyorsun, tamam mı? Oradan da devam ettiğinde karşına bak sana şöyle söyleyeyim. Ben oralarda yer bakıyorum. Zaten oraya gideceğim. İstiyorsan seni de götüreyim. Tamam mı kral?
Refleks. Pardon, refleks. Çok yaklaşmazsan tutamıyorum.
Tamam ya. <laughs> Allah. Ne yaklaşacağım sana ya?
Ha.
Aman ha.
Aman ha.
<laughs> Allah Allah.
Ha, ha.
Ne yaklaşacağım sana ya? <laughs> Allah Allah.
Kusura bakma.
Sen hayırdır ya? Boksör falan mısın?
Ha, ne bildin?
Ha, anlarım ben.
Ha.
Tabii uzun yıllar boks yaptım.
Ha.
Tabii al gardına. Al, al sana birkaç numara göstereyim al. Al.
Göster.
Al, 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 al. Al hadi. Al. Ha? Şş. Benim hızıma yetişebilir misin sen be? Ha? Bak, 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 bak. Ha? Nasıl? Karaboğa derlerdi bana. Hadi. Şş. Gel. Ha? Ha? Oh.
<laughs>
Oo!
Sen necisin? <laughs> Necisin sen?
Ben kahveciyim ya. Kahve yapıyorum ben.
Ha iyi, kahve yap sen.
Ha kolum elektriklendi ya.
<laughs> Dur düzelteyim.
Dükkan açacağım. Yani yer bakıyorum. İşte dediğim o.
Hı.
Ufak bir açığım var. Onu da bir abimiz sağ olsun kapatacak.
İyi.
Öyle yani. Eğer sen de bak işmiş dedin. Lazım olursa gel çalış.
Boksörüm ben, söyledim ya.
E tamam canım, kahve yap. Öğren. Ne olacak ki? Herkes kahveci mi doğuyor?
Spor salonunda çalışacağım ben.
Ya tamam çalış. Ama hani bir terslik olur, bir şey olur. Gel beni bul. Benim yanımda çalışırsın. Tamam, bul beni. Bak bu muhitte Atakan de kimse bilmez. Ama Ato de herkes bilir.
Ha. Nerede spor salonu?
İleride.
Hı.
Hadi kral.
Hakim, kim bu zibidi?
Zibidi... Ben Atakan ben. Atakan Gülce.
Kıymet Hanım'ın oğlu.
Evet. Kıymet Hanım'ın bir numara. <laughs> Şimdi Talip abi baştan söyleyeyim, Altan geri dönmeyecek.
Hakim, ya al şunu buradan götür.
Yok yok, bir yanlış anlaşılma oldu. O öyle demek istemedi.
Ya öyle demek istedim. Yani ne yani? Altan geri dönmeyecek. Ne yapayım? Koskoca adama yalan mı söyleyeyim şimdi yani hani?
Ato.
Şey verecektin ya.
Ha bir de Talip abi senin...
Ya bak hala konuşuyor ya.
Muttalip Bey, delikanlı genç, kusuruna bakma. Altan da keza bir hata etmiş, seni habersiz bırakmış. Ama gençlikte hangimiz hata etmedik ki? Affetmek büyüklüktür. Sonra sonu hicran olur. Şimdi sen büyüklük yapacaksın, affedeceksin kızını, müsaade edeceksin, gelecek özür dileyecek. Affedeceksin evladını.
Hakim Bey güzel dedin, iyi dedin. Buraya kadar geldin, zahmet verdin, sağ ol.
Ne demek?
Lakin Altan'a gidin deyin. Ya o buraya gelir ya da ben ağacın kovuğuna, iğnenin deliğine girse onu bulur alırım. Hem benim böyle bir zibidiye verecek kızım yok.
Aslansın Atakan.
Böreği siz mi açıyorsunuz? El açması mı bunlar?
Tabii dükkanda bizim bir teyzemiz var bana yardımcı olan, beraber yapıyoruz. Buyurun deneyin, bu kıymalı.
Ya İstanbul'da bu yemek işinde bayağı rağbet var ha. Ha?
Tabii bir Van olmasa da.
Altan. Altan. Aç. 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 Gidiyoruz. Ben gidiyoruz. Aç, aç. Seni almaya geldim.
İyi misin sen?
İyiyim, çok yüksek bir şey. Seni almaya geldim.
Nasıl geleyim ben ya? Annem babam içeride.
Tamam işte, o yüzden geldim. Hadi, hadi. Sana yardıma geldim. Hadi. Altan gel biz. Bak operasyon başladı. Selma içeride, Mihran arabada bekliyor. Hadi.
Teyzeciğim o kıymalıydı, bu patatesli. İsterseniz onu da deneyebilirsiniz.
Gidelim haydi.
Evet teyzem. Şu sarmadan da siz deneseniz ben sizin fikrinizi almak çok isterim. Çünkü siz çok iyi, iyi sarma saran bir insana benziyorsunuz.
Sağ ol kızım, sağ ol. Ellerinize sağlık. Pek güzel görünüyor ama hayırlı işler.
Kızım siz nerede açıyorsunuz bu lokantayı?
Köşede.
Hangi köşede?
Eczanenin yanındaki.
O köşede eczane yok ki.
Öbüründe var.
Öbür köşe. Orası da itfaiye.
Hadi.
Tamam sakin ol ya.
Hadi. Az kaldı hadi.
Hadi gel.
İkimizi kaldırma senin.
Mihran'la Selma nerede?
Mihran arabayla bizi bekliyor. Selma da gelecek hadi. Hadi Atakan.
Çok teşekkür ederim. Ben vaktinizi aldım. Beğendiğiniz bir şey olursa dükkana beklerim ben her zaman.
Hadi. Hadi.
Ayağıma takıldı. Ayağıma takıldı.
Bir şey düştü galiba.
Yo.
Bir ses geldi sanki.
Yo, ben duymadım.
Arkadan galiba.
Altan!
Ya nereye geleyim, şu merdiveni kaldır.
Lan!
Muhtarım amca!
Lan! Ulan! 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 Lan! Ulan! Lan!
Muhtarım amca!
Atakan!
Oğlum bırakma. Bırakmam amca. Bırakmam, sen tutun.
Bırakma oğlum.
Çekiyorum.
Oğlum bırakma.
Baba!
Altan tuttum. Tuttum.
Tamam sıkı tut.
Oğlum çek.
Tutun. Tutun.
Selma. Ne oldu?
İyi iyi, Atakan girdi içeri.
Tamam Altan.
Bilmiyorum ki gelirler herhalde birazdan yani.
Tamam iyi.
Atakan! Baba!
Çek oğlum. Çek. Bırakma oğlum.
Bırakmam seni, merak etme.
Tut oğlum tut. Sıkı tut.
Omzumu tutun. Muhtarım amca tuttum.
Bırakma oğlum.
Yok yok tutuyorum. Tırman tırman bana tırman. Tırman tırman tırman.
Ne oluyor?
Atakan!
Atakan. Atakan.
Atakan!
Atakan.
Gitti çocuk.
İyiyim, iyiyim.
Kıymet Hanım.
Aha.
Muttalip Bey.
Müsaade var mı?
Buyurun, ne demek?
Geçmiş olsun Kıymet Hanım.
Sağ olun.
Geçmiş olsun çocuğum.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Yani izniniz olursa ben delikanlıya bir şey söyleyeceğim.
Hayırdır?
Buyurun.
Sabah beri başımıza gelmeyen kalmadı. Daha otogardan başladı. Yetmedi. Bu yaşımızda balkondan aşağıya sallandık.
Evet, orada bir hesap hatası.
Ama ben çok iyi anladım. Sen benim kızımı almadan bize gün yüzü göstermeyeceksin.
Herhalde.
Vallahi orası doğru.
Yani <laughs> Muttalip Bey amca, şunu benden artık bir... Dur Annem.
Atakan.
Atakan yardım edeyim.
Lütfen, ya biz lütfen ama bu benden bir çıksın ya. Muttalip amcam.
Atakan'ım o ne?
Kehribar.
Ah, arabada düşürmüşsünüz.
Vallahi ne desem boş.
He deyin.
He?
Veriyorum kızımı diyeyim.
He mi diyeyim?
He.
He o zaman.
Tamam mı?
Verdin mi?
He, verdim gitti. He.
Hadi hayırlı olsun o zaman.
Ay.
O zaman.
Ay.
Yalnız tek bir şartla.
He.
Delikanlı, bu kağıtta yazılanları hazır et. Kızım senin.
He. Tamam. <laughs> O neymiş ya? Ne ki bu? <laughs> Olur. Ne?
Heh.
Neymiş?
Heh.
Ha.
Daha açılıyor. Ha böyle gidiyor bu.
Ha.
Bu ben hiç... Ha, burada da var. Ha bayağı var. Bitmiyor. <laughs> Oy sihirbaz gibi. Çok güzel katlamışsınız.
Çok.
Gel, dürüp geri vereyim.
Ha, açılıyor mu ya?
Bunu ben hayatımda hiç görmedim şimdi.
Anne.
Oğlum. Atakan, katlayayım geri vereyim. Hiç açılmamış gibi.